اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet. Kadı görüyoruz arkadaşlar. Beşinci vecini görüyorduk. Yarıda kaldık. Beşinci veci neydi arkadaşlar? Maziyi şimdiki zamana yaklaştırmaya kullanılır demiştik, değil mi? Bundan dolayı ki dedik e, hal olarak gelen bir madi düşünün, değil mi? وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ ayetini vermiştik. E, ne lazım gelir? Kat lazım gelir. Ya zahir olarak gelir. Mesela az evvelki ayet okudum. Ya da mukadder olarak gelir. Muhakkak gelir diyor. Tabi kimileri ise gelmesine gerek yok diyor yani. Anlatmıştık işte. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Vakale İbn Usfur'da kalmıştık. İbn Usfur diyor ki İzâ ucibel kasemu bimadin musbetin mutasarrifin. Eğer bir kasem neyle cevap verilirse kaseme madi olacak, müsbet yani menfi değil ve mutasarrıf değil mi? Yani çekimi yapılabiliyor, camit değil yani. Eğer böyle bir şeyle kasem cevap verilirse bakılır. Fe in kâne qarîben minel hâli, eğer o cevap var ya arkadaşlar, eğer ki o şimdiki zamana yakınsa manaya göre bakacaksın yani o aslında geçmiş bitmiş ama o geçmesi nedir? Şimdiki zamana yakın, daha yeni geçmiş yani, anlaşıldı? Fazla zaman geçmemiş. Eğer ki şimdiki zamana yakınsa ci'te billâmi, lam getirirsin. Vakat, bir de kat getirirsin. Madi fiilden önce arkadaşlar. Tamam. Evet, mesela örnekte verelim. Billahi, bak Allah'a yemin olsun ki laqad kâme Zeydun. Zeyd kalktı. Şimdi arkadaşlar bu lakattaki lam nedir? Lakattaki lam kasemin cevabında gelen lamdır arkadaşlar. Anlaşıldı? Kasemin cevabında gelen lamdır. Billahi de bak kasem olmuş. Bak neyle şimdi ucibel kasem? Değil mi? Neyle cevap verilmiş arkadaşlar? Madi. Kâme madi değil mi? Müsbet, olumlu, mutasarrıf, çekimi, kâme yakumu, kaimun çekim olabiliyor. Ve arkadaşlar bakıyorsunuz ki mesela nedir? Allah'a yemin olsun ki Zeyd kalktı, yani daha yeni kalktı değil mi? Anlayabiliyorsun yani. O kalkma işlemi şimdi konuşma zamanına, şimdiki zamana yakın, yakın olduğu için o kasemin cevabı olarak gelen lamla birlikte bir de neyi de getirirsin? Kad da getirirsin. Kat ki zaten ne yapıyordu? Takrib değil mi? Anlaşıldı. Bak şimdiki zamana yaklaştırıyor da bak onun yani şimdiki zamana yakın olduğunu ifade ediyor değil mi arkadaşlar? O kattan onu anlıyorsun. Ama ve inkâne ba'iden, ama eğer uzaksa Ci'te billâmi fakat. Sadece lamı getirirsin. Zaten lamı getirmen lazım. Zaten o lam nedir? Kasemin cevabında zaten gelen lamdır değil mi? Ama kadı getirmezsin. Niye? Çünkü uzak. Halbuki bir kat ne? Yakınlaştıran bir kat değil mi? E bu zaten uzaksa da değil mi? Yani getirmeye gerek yok diyor İbn Usfur. O görüşte. Mesela ke kavlihi, kimin arkadaşlar bu söz? İmrul Kays'ın sözü. İmrul Kays meşhur bir şair değil mi arkadaşlar? Cahiliye şairlerinden çok meşhur bir şairdir arkadaşlar. Necid ehlindenmiş kendisi. Demiş ki haleftu leha, ben ona yemin ettim. Evet. Ona derken kadın, yani sevdiği bir kadın. Çok sapıktır arkadaşlar İmrul Kays. Yine sapık şiirlerinden bir tanesi. Ben diyor o kadına diyor yemin ettim. Billahi, Allah adına yemin ettim. Hilfete facir. Nasıl bir yeminle yemin ettim? Facir kişinin, yani masiyetlere böyle dalmış fasık bir kişinin yemin etmesi gibi yemin ettim. Orada hilfeten arkadaşlar mef'ulü mutlaktır. Mef'ulü mutlak. Evet. Ne diye yemin etmiş? Lenamu. O kavim ne yaptılar? Uyudular. Anlaşıldı. O kavim uyudu. Bunu niye söylemiş arkadaşlar? Aşağıda bakın mana bölümünde söylüyor. Ee, işte bir gece vakti sevdiği kadının evine gitmiş. O da arkadaşlar, o kadın da böyle gözeticilerin kendisini e, görmesinden korkmuş böyle. Çünkü gece vakti gidiyor ya. Yani gözeticiler vardır, beni gözetliyordur. Onların işte bu gözetlemelerinden korkmuş. O da sıkıntı yok demiş yani, anlaşıldı. Yemin etmiş ona, demiş ki kavim uyudu. Onlar konuştular. İşte ateş üzerinde ısındılar. Hani böyle bir ateş etrafında toplanmışlardı. Hem ısınıyorlardı hem de konuşuyorlardı ama artık daha fema in min hadisin, ne artık bir konuşma kaldı. Ve la salin, ne de ateş etrafında böyle oturan ve ısınan, ateşle ısınan. O sal arkadaşlar şey demek yani ateşle ısınan anlamına geliyor. Tamam, ateşle ısınan kişiler. Artık ne yani bir konuşma kaldı değil mi? Ne de ateşin etrafında oturup ısınan insanlar kaldı. Hepsi dağılıp gittiler yani. Artık kimse yok, hepsi uyudular diyor. Anlaşıldı? Şimdi bak burada arkadaşlar lenamu demiş değil mi? Bu sözü söylerken İbnül Kays diyor ki yani o onlar o da artık dördüncü, beşinci uykularında. Kaç tane rüya görüyorlar. Yani uzun zaman önce ne yaptılar? Uyudular. Tamam. Burada yani uzak olduğu için değil mi? Bak kat nedir arkadaşlar? Takrib için olan o kat getirilmemiş. Anlaşıldı? Fema in min hadisin diyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Oradaki ma nedir? Ma-i nafiye.
Tamam. Oradaki in nedir arkadaşlar? Zaidedir. Min hadisindeki min de zaidedir. Anlaşıldı yani ne bir konuşma var ne de işte ateşin etrafında ısınan o oturan insanlar var. Hepsi artık e, gittiler, uyudular. Epey oluyor uyuyalı diye böyle söylemiş. Tamam inşallah arkadaşlar. Ve za'ame carullah. Carullah'tan kasıt kim arkadaşlar? Zemahşeri. Keşşaf isimli tefsirinde. Çok meşhurdur arkadaşlar onun Keşşaf tefsiri. Orada arkadaşlar iddia etmiş. İndema tekelleme ala kavli teala, Allahu Teala'nın şu sözü üzerinde konuşurken, yani şu ayetin tefsirine bakarsanız Keşşaf'ta görürsünüz bunu. Ee, orada arkadaşlar iddia etmiş. O ayet ne arkadaşlar? لَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا diye o ayet üzerinde konuşurken arkadaşlar fi tefsiri suretel A'raf suresinin tefsirinde, çünkü bu ayet zaten evet Allah'ım bu Araf suresinde mi geçiyor ki bu ayet? Evet, Allah'ım Araf suresinde geçen bir ayet olsa gerek. Yani Nuh suresinde de ama o, o başka bir şekilde başlıyor tabii. Evet arkadaşlar, yani Araf suresinin tefsirinde neyi iddia etmiş? Enne kad. Nasıl kat? El vakiate. El vakiatu yazmış, yanlış. El vakia kadın sıfatı değil mi? Kad orada enne mensuptur. Enne kad el vakiate ma'a lamil kasem. Kasem lamıyla vaki olan o kad var ya. Mesela az evvel örneğini gördük değil mi arkadaşlar? Bir ma'na tevakku'dur. Gördünüz? Böyle bir şey iddia etmiş. Tamam. Mesela az evvel verdik değil mi arkadaşlar? Billahi lekad kâme zeydun var ya. Oradaki mesela kadar takrib anlamı veriyor değil mi arkadaşlar? Ama e, Zemahşeri ise demiş ki kasem lamı ile birlikte gelen kat tevakku' manasına gelir. Ki zaten biz dün de görmüştük ki kadın bir manası nedir arkadaşlar? Tevakku harfi olarak gelmez. Dördüncü olarak söylemiştik. Beşinci olarak da takrib. Madi hale yaklaştırmak. İşte diyor ki yani öyle ben kabul etmiyorum. Mesela İbn-i Usfur o şekilde kabul etmiş değil mi? Böylesi olan katlar tevakku' manasına gelir demiştir. Niye peki böyle bir şey iddia etmiş arkadaşlar? لِأَنَّ السَّامِعْ çünkü işiten kişi يَتَوَقَّعُ الْخَبَرِ. Ne yapıyor? Haberi bekliyor çünkü. Neyi işiten arkadaşlar? Neyi işiten kişi? O kendisiyle kasem edileni, yani o kasem kelimesini işitirken bekliyor yani. O sami ne yapıyor? Haberi bekliyor değil mi? Ne zaman? O kendisiyle kasem edilen o kasem kelimesini işittiğinde ne yapıyor hemen arkadaşlar? Haberi bekliyor. Şimdi mesela billahi lekad kâme zeydun örneği var ya.
Ve de şu ayet ve de ilk başta o şeyi söyleyelim. Billahi lekad kâme zeydun. Oradaki mesela lam nedir işte? Kasemin cevabına gelen lam. İşte orada kat nasıl tevakku'dur diyor. Niye tevakkuymuş? Çünkü ben sana bunu söylüyorum ya. Sen neyi işitiyorsun şu anda? Kendisiyle kasem edilen kelime burada nedir arkadaşlar? Billahi'dir değil mi? O sen billahi duyunca vallahi diyorum ya ben şimdi. Sen onu duyduğunda hemen bundan sonra söyleyeceğin haberi ne yapıyorsun? Bekleye diyoruz. Allah emin olsun ki evet. Değil mi? Böyle bakıyor arkadaşlar meseleye. O yüzden oradaki kat diyor nedir? Tevakku manasındadır. Mesela laqad arsalna Nuhan diyor değil mi arkadaşlar? Ee, burada mesela lakattaki lam ne?
Kasemin cevabı.
Nerede kasem? Hasfedilmiş. Heh. Hasfedilmiş orada bir vallahi var. O vallahinin e, cevabında gelen lamdır. İşte sen öyle diyeceksin. Vallahi ile deyince ne yapıyor arkadaşlar kişi? Haberi bekliyor değil mi? İşte haberi bekleme manası olduğu için burada kad ne diyoruz diyoruz? Diyoruz ki tavakku içindir. Anlaşıldı. Haberde sonra geliyor. Erselna Nuhan. Gönderdik diyor Resul olarak. Anlaşıldı? Tamam. Var mı bakayım sıkıntı? Es-sadisu et-taklil. Kadın altıncı vecihi de taklil içindir. Evet. Ve huve darban. Bu da arkadaşlar iki kısımdır. Bir, taklilu vuku'il fiil. Fiilin vaki olmasını azlaştırmak için gelir. Mesela kad yastukul kezubu. Burada şimdi fiil hangisi arkadaşlar? Hamkallah. Burada fiil hangisi bakayım? Yastuku. Bak burada kat giriyor. Yastuku'nun arkadaşlar meydana gelmesini ne yapıyor? Azlaştırıyor. Kad yastukul kezubu. Yalancı az doğru söyler. Bak o kat ne yaptı arkadaşlar? Az manası verdi. O doğru söyleme evet vaki oluyor ama az oluyor yani. Ve kad yecudul bahilu. Ne demek bahil? Cimri az cömertlik yapar bak. Az. O cömertliği arkadaşlar ne yapıyor? Azlaştırıyor. Bak burada arkadaşlar azlaştırma nerede vaki olmuş? Fiilde. Bak fiilde oluyor değil mi? Bu birinci kısım. İkinci kısım peki bir de neyde olur? Ve taklilu muteallakihi. Bir de muteallaki kimin muteallaki? Fiilin. Yani fiilin kendisini azlaştırmıyor. Fiilin muteallakı değil mi? Alakalı olmuş olduğu e, şeyi azlaştırmak için de gelir. Mesela kad ya'lemu ma entum aleyh. Değil mi? Bak şimdi kad ya'lemu ma entum aleyh. Allah üzeriniz, üzerinde bulunduğunuz şeyi, durumu bilir diyorsun ya. Şimdi sen burada kadı tam taklil olarak aldık.
Fiile versen nasıl oluyor arkadaşlar? Az bilir. Ha, haşa yani. Olur mu arkadaşlar? O zaman bak fiil değil. Fiille alakalı olan ne burada arkadaşlar? Ya'lemu fiildir. Altı müstetir fail. Huve Allah'a dönüyor. Ma entum aleyhi arkadaşlar nedir? İsmi mevsul ve sıla topluca arkadaşlar nedir? Mef'uldür değil mi? Yani ya'lem bak ma'lemunun mutallakı yani. Burada arkadaşlar azlık nerede? Ma entum aleyh'te. Yani nasıl o zaman arkadaşlar oluyor mana? Yani innemâ hum aleyhi var ya. O onların üzerinde bulunduğu durum var ya. Huve akallu ma'lumati teala. Allah'ın bildiklerinin çok az, hatta en azı yani. Anlaşıldı. Allah'ın o kadar çok bilgisi var, her şeyi bilir. Bu bildiği şeylerin çok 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 az. Az bir şeyi yani. Anlaşıldı. Ama bak burada azlık arkadaşlar ma entum aleyhe geldi. Bak kat orada azlığı buraya tesir etti. Evet. Tamam arkadaşlar. Ama ve za'ame ba'duhum enneha fi zâlike littahkîki kemâ teqaddem. Ama bazıları iddia etmiş ki bu yani fi zâlike bu ayette yani kat ne içindir? Tahkik içindir. Taklil için değildir. Zaten geçmiş değil mi arkadaşlar? Kadın tahkik manasını görünce bu ayet geçmemiş miydi? Kad ya'lemu burada orada kat nedir? Taklil içindir. Yani burada ya, taklil için diyorum, tahkik içindir. Taklil için değildir diyor. Anlaşıldı? وَزَعَمَ هَذَا الْبَعْضُ اَيْضًا ve bu bazıları var ya yine iddia etmiş. اَنَّ التَّقْلِيلَ فِي الْمِثَالَيْنِ الْاَوَّلَيْنِ bu ilk iki misalde ilk iki misal ne? Kad yasdukul kezubu bir ve kad yecudul bahilu iki. Bu ilk iki misaldeki taklil var ya lem yustefed min kad, kaddan elde edilmedi. Bak ayete zaten cevap verdi değil mi? Şimdi iki tane, burada üç tane örnek var. İlk, son üç örneği olan o ayeti dedi ki bu taklil için değil, tahkik içindir. Tamam. E peki diğerine ne diyeceksin? Değil mi? Diğerinde de bir kere o azlık kattan anlaşılmadı ki. İnan doğru söylüyorlar arkadaşlar. Hani taklil manasına gelen bir kat diye bir şey yok yani. Bak çok güzel açıklıyor. Diyor ki bel min kavlike nereden anlaşıldı? El behilu yecudu, el kedubu yasduku. Ahi zaten yani cimri olan birisi zaten çok mu cömertlik yapar? Yani kad getirmesen bile sırf el behilu yecudu desen zaten herkes anlar ki orada yecudu. Yani behil az işte öyle. Yoksa cimri olan hiç adam hiç cömertlik yapmıyor da illa bir vicdanı tutar az da olsa bir şey verir yani. El kedubu yasduku yalancı olan illa ki doğru söyler. Yani hayatı baştan aşağı yirmi dört saat yedi yirmi dört değil mi? <laughs> Yalan değil ki arkadaşlar yani. Ara sıra doğru da söyler değil mi? Ha biz bunu arkadaşlar zaten kezup zaten bakir o cümledeki o, bu ifadeler zaten yasdukunun ve yecudun az olduğunu ifade ediyor zaten. Kaddan mı biz bunu anladık? Fe innehu in lem yuhmel anlaşıldı.
Çünkü zaten diyor fe innehu in lem yuhmel, eğer hamledilmezse, şöyle yorumlanmazsa neye? Ala enne sudura zalike minel bahili ve minel kezubi qalil. Eğer bunun cimriden ve yalancıdan bunların yani doğru söylemenin ve cömertlik yapmanın sadır olması kalilun az olduğuna yorumlanmazsa, anlaşıldı. Buna hamledilmezse, buna yorumlanmazsa eğer sen böyle demezsen kâne mutenakidan. Ne olacak arkadaşlar? Mütenakid olur. Eğer sen burada yani bu bakilden ve kezuptan bu ya doğrunun ve cömertliğin sadır olmasının az olduğunu sen söylemezsen, bilakis çok da olabilir dersen ne olacak arkadaşlar? Çelişki olmayacak mı? Değil mi? لِأَنَّ آخِرَ الْكَلَامِ يَدْفَعُ اَوَّلَ. Çünkü arkadaşlar kelamın sonu başını ne yapıyor arkadaşlar? Başını def ediyor. Kad yastukul kezub. Bak kelamın sonu burada ne? Kezub. Kezupluk ne yapıyor arkadaşlar? Doğrunun çokça olmasını def eder. Yani yalancıysa çok söyleyemez. Bakilse kad yecudul bakil, bak kelamın sonu. Bu son yani o cömertliğin arkadaşlar çokluğunu def ediyor arkadaşlar, değil mi? Sen mecbursun zaten. Kad olmasa bile onu nasıl anlaman gerekiyor? Az olarak anlaman gerekiyor, değil mi? Yoksa arkadaşlar ne olur? Tenakud olur yani. Anlaşıldı. Hem yalancı olacak hem de çok maşallah hep doğru söyleyecek. <laughs> Yani böyle arkadaşlar olmaz. Evet. Hem de zaten arkadaşlar değil mi? Bakil, kezub, mübalağa sigasında yani. Değil mi arkadaşlar? Mübalağalı ismail değil mi bunlar? Yani çok zaten söylüyor. Evet. Gerçekten arkadaşlar doğru bir açıklama. Es-sabi' et-tekthir. Çok çoğaltma bu sefer. Tam tersi. Kâlehu Sibeveyh fi kavlihi. Sibeveyh arkadaşlar şu sözde tekfir manası olduğunu söylemiş. Ne arkadaşlar? Kad etrukul qirne musfarran enamiluhu. Burada arkadaşlar kad ne anlamda diyor? Nice yani. Kırın arkadaşlar ne? Kırın yani cömert şeyde afan cesaretlilikte denk olan adam. Yani bana denk yani. Ben denklerimi, nice denklerimi ben nice musfarran enamiluhu nedir arkadaşlar? Parmakları değil mi? Parmakları ne demek? Sararmış bir şekilde ben bırakmışım. Yani hepsini ben yenmişim demek istiyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Enamiller arkadaşlar o parmağın baş tarafıdır tabii yani. Parmağın hepsi değil yani. Yani şu parmağın baş tarafları böyle nedir? Musfarran sararmış bir şekilde ben nice öyle bana denk olan değil mi? Bana tam rakip olan nice kimseleri ben yere sermişim. Anlaşıldı, öyle bırakmışım yani savaş meydanında. Anlaşıldı arkadaşlar. Tamam. Anlaşıldı arkadaşlar.
Yani şimdi ölünce arkadaşlar o sararıyor. Ölünce sararıyor ya, onu demek istiyor arkadaşlar. Yani öldürdüm ben, çok öldürdüm diyor, anlaşıldı. Çok öldürdüm. Ölünce ne oluyor? Sararıyor ya arkadaşlar. Tamam. Bak burada ne arkadaşlar? Çokluk yok mu? Nice bak böyle kimseleri böyle yere serdim bıraktım diyor. Evet. Ve kâlehu Zemahşeriyyu fî kavli teâlâ. Zemahşeri de arkadaşlar bu manayı Allah'ın sözünde söylemiş. Kad nara tekallubu vecihike fis-semâ, değil mi? Peygamber Aleyhisselam kıblenin değişmesini istiyordu değil mi arkadaşlar? Kıblenin değişmesini istemek için ne yapıyordu? Allah-u Teala dua ediyordu. Dua edince de ne yapıyordu arkadaşlar? Yüzünü göğe çeviriyordu. O yüzden arkadaşlar dua ederken namaz dışında ama namaz dışında dua ederken arkadaşlar yani gözü yukarıya dikmek nedir arkadaşlar? Sünnettir. Birçok kimsenin yapmadığı, bilmediği bir sünnet arkadaşlar. Tabi namazda zaten caiz değil, o nehyedilmiş özellikle. Namazda dua ettiğin zaman da sen böyle yapamazsın. Kunut yapıyorsun mesela, böyle kaldıramazsın. Ama namaz dışında dua ettiğin zaman arkadaşlar böyle yüzünüzü kaldırarak semaya doğru dua ederseniz arkadaşlar İnşallah icabete daha da yakın olur, sünnettir çünkü arkadaşlar. Anlaşıldı mı? O yüzden ne diyor Allah? Kad nara tekallubu vecihike fis-sema. Biz senin diyor yüzünün diyor tekallubunu, döndüğünü, nereye doğru? Semaya döndüğünü kad nara çok görüyoruz yani, anlaşıldı. Sen çok böyle dua ediyorsun yani. Tamam hadi o zaman fevelli vecheke şatral mescidil haram. O zaman tamam hadi artık kabul ettim duanı. Kabe'ye doğru dönebilirsin. Anlaşıldı. Bak burada da işte Zemahşeri demiş ki burada da kat demiş nedir? Tekfir içindir demiş. Evet. İnşallah anlaşıldı. Burada arkadaşlar. Şimdi nereye geçiyoruz? Kada geçiyoruz. Ha, vav mı? Ha. Arkadaşlar yarın vav Allah'ın izniyle hepsini bitiririz. Çünkü e, nereye kadar sürüyor? iki yüz elli üç. Yani fazla yok inşallah. Allah'ın izniyle vav'ı bir derslik yaparız yani. Tamam inşallah. Evet. Elhamdülillah Rabbil Alemin.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما سل إماما سل.